Fotoğrafını alayım önce. Fotoğraf için soruyorum. Gel abi. Bas omzuna. Sen de gel abi bu tarafa kaç. Heh, dur.
Örtü altı domates ve biber, domates ve salatalık yetiştiriciliğinin yoğun yapıldığı Erdemli Üçtepe bölgesindeyiz. Erdemli Ziraat Odası ile beraber işbirliğiyle yürütmüş olduğumuz bu proje kapsamında da sisleme makinamızı 12 mahallemize dağıtımını gerçekleştirmiştik. Bu uygulamalar kapsamında da üretici hem girdi maliyetlerini daha aza indirmiş olacak hem de hasat sonrasındaki kalıntı sorunlarının da bir miktar önüne geçmiş olacağız.
Sisleme makinesi bitkinin her tarafına ulaştığı için seranın içerisinde duman şeklinde veriliyor. Duman seranın bütün bölgelerine yayılıyor. Bu yaprak altı ve yaprak üstlerine dağıldığı için bitki oradaki haşereler ölüyor. Onun için sisleme makinesinin önemi çok büyük. Hem çiftçi yorulmuyor, kendi hem zamandan hem de işçilikten tasarruf ediyor, hem de ürün kaliteli oluyor.
O ilaç sulu ilaç tankerde motorlu. Onunla yapıyordu. Onda pek bir netice göremiyorduk. Bu verdikleri Büyükşehir'in bize sunduğu makine çok güzel bir makine. Kullanıyoruz, çok memnunuz. Bir hafta kelebek seraya girmiyor. Sulu motorla verdiğimiz ilaçta maliyeti az. Mesela bir dönüm serayı 10 dakikada ilaçlayıp çıkıyor onunla. Öbür eskidenki ilaçlama, motorla verdiğimiz ilaçlama en az 2 saat, 3 saat sürerdi. Tonaj da güzel olur. Meyvelere kurt atmaz, sağlıklı olur. İhracata gönderdiğimiz domatesler geri gelmez, sağlam oluyor. Güzel olur yani, çok memnunuz bundan. Öncelikle Vahap Başkan'a çok teşekkür ederim. Bizi düşündüğü için, bize böyle bir makine sunduğu için çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Sisleme makinesi yeni geldi işte, ilaçlamaya başladık. İşte bizim burada Kelebek çok oluyor tuta. Onlara ilaçlama yapıyoruz. Tuta işte şu meyvelerin içine buralara kurt atıyor. Yani ihracata topladığımız veya iç piyasaya topladığımız domatesin bir kısmını deliyor işte yani. Ya daha önce böyle birebir destekler görmedik. Başkanımıza teşekkür ediyorum.
Çok verim alamıyoruz. Bunun çok yani arkadaşlar ben daha vermedim de arkadaşlar verdi, çok iyi verim aldıklarını söylüyorlar yani. Yani %80, %90 civarında faydası var yani. Allah razı olsun başkanımızdan yani. İnşallah devamını bekleriz.